Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Şimdi Burçlar serisinde geldik Kova burcuna. Yükselen kovalar ve kova burçları. Bakalım sizler için bu 24 Temmuz'daki Aslan Yeni Ayı neler fısıldayacak? Onu hep birlikte görelim istiyorum. Bir baştan alıyorum, bir de sondan alıyorum. Sona kalan burçlar çok beklemesin diye. Bugün bir değişiklik yapayım istedim. 3 tane burcu çektim. Sizinle de artık bugünü sonlandıracağım. Çünkü burçlardan önce de eğitim vardı. <laughs> Ondan önce danışmanlıklar vardı. Yoruldum arkadaşlar. Yarın seriye devam edeceğim. Buraya kadar dinleyen arkadaşımız varsa bunun da duyurusunu yapmış olayım. Şimdi bakalım yükselen kovaları ve kova burçlarını ne bekliyor? Açılımlarıma genellikle yükselen burçlar öncelikle yansıyor. Yükselen burcunuzu biliyorsanız öncelikle yükselen burcunuzu, daha sonra güneş burcunuzu veya ay burcunuzu dinlemeniz daha sağlıklı sonuçlar verecektir diye söylemek isterim. Artık açılıma başlayalım. Şu Merkür gölgesini başlattı. Umuyorum ki tamamen etkili <laughs> olmadan bu açılımları tamamlarım. Sürçülisan edersem öncesinden affola. Yükselen kova ve kova burçları. Bakalım 24 Temmuz'daki Aslan Yeni Ayı'nın etkileri ne yönde olacakmış? Hangi konularda dikkat edilmesi gerekiyormuş? Hangi öneriler verilecek? Hep birlikte bakalım.
Evet, yükselen kova ve kova burçları. <clears throat> Şimdi çok enteresan bir şey var. Biraz önce yükselen boğaları çektim ve orada güçlü bir direnç bana gösterildi. Şimdi yükselen kovaları çekiyorum. Gene aynı yüksek direnç <laughs> burada da karşıma çıktı. İnanılmaz. Demek ki bu yeni ayda sabit burçlarda değişime dönüşüme karşı bir direnç gösterilecek. Bu <laughs> direnç tabii önce bir kırılması lazım. İçinizdeki güç zaten her zaman mevcut. Ama bu güçlü değişim dönüşüm direncini bir azaltmak gerekiyor dedi. Bu da aslında sizin şüphelerinizden ve kararsızlıklarınızdan kaynaklanıyor olarak gözüküyor burada. Neyle ilgili? Daha çok ilişkilerle ilgili burada çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi mevcutta ilişkisi olan yükselen kovalar beni dinliyorsa aranızda çok fazla geçmiş konular açılabilir. Bu geçmiş konular açıldığında bunu böyle bir güç mücadelesine çevirmemekten, sen haklısın ben haklıyım'a <laughs> dönüştürmekten uzak durmak gerekiyor der bize. Dönüştürmemek gerektiğinden bahsediyor. Yoksa olay daha da büyüyebilir ve hiç istenilmeyen noktalara varabilir dedi.
Benim ilişkim yok diyenler içinse geçmişten gelen birinden bir haber alabilirsiniz. Geçmişte tanıdığınız veya geçmişte ilişki yaşadığınız bir insan olduysa ve ondan bir geri dönüş bekleyenleriniz varsa bir geri dönüş veya o kişiden bir haber size ulaşabilir. Bu çok beklenmedik bir şekilde hayatınıza dahil olabilir diyor bana. Veya benim geçmişten beklediğim bir insan da yok diyenler içinse o zaman da şöyle çalışabilir arkadaşlar. Örneğin geçmişten beri tanıdığınız bir insan var ama hiç böyle ilişki gözüyle bakmadığınız kişiye ve bu insan bir anda size duygularını açabilir. Siz hiç bu insandan <laughs> böyle bir şey beklemiyor olabilirsiniz. Geçmişten beri tanıdığınız bir arkadaşınız, bir dostunuz olabilir ama duygusal yönden aranızda bir şey yaşanmamış olabilir ve o insandan da hiç böyle duygusal bir yaklaşım beklemiyor olabilirsiniz ve bu gerçekleşebilir. Yani bunu söyleyebilirim. Daha çok burada ilişkisel anlamda bana gidişat anlatılıyor. Ama burada tabii her ne yaşanacaksa 3 senaryoda da kalben ne istediğinize gerçekten dikkat etmeniz gerektiğinden, bunu bir gurur meselesine dönüştürmeden, ego savaşına dönüştürmeden, kalben duygularınıza ve gerçekten ne istediğinize önem vererek kararlar almanız gerektiğinden bahsediyor. Şimdi geçmişten insanlar gelirse veya hiç ummadığınız bir insan size duygularını açarsa, burada çok fazla mantıksal analiz <laughs> yaparsa sevgili yükselen kova, bu iş sarpa sarabilir dedi. Yani aranıza böyle kocaman kocaman duvarlar örmemeniz gerektiğinden, belki de karşınızdaki insanı bir dinlemeniz, ona göre karar vermeniz gerektiğinden bahsediyor. Kalben istiyorsanız mevcut içinde bulunduğunuz ilişkiyi veya geçmişten gelen kişiyi veya size yeni teklifle açılacak olan insanı gerçekten kalben istiyorsanız şeffaf olmalısınız der burası. Ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi karşı tarafa açıkça söyleyin ama bunu yaparken kırıcı veya ego temelli, gurur temelli yapmazsanız burada bir sorun yaşanmayacaktır diyor bana. Çok güzel bir ilişki de vaat ediyor burası. Tabii eğer siz de gerçekten bunu isterseniz. Çünkü karşı taraf burada niyeti olumlu, yani sadece siz ne istediğinizi bilemeyeceksiniz diyor bana açılım. Bu şüphe, bu kararsızlığınız, bu değişime dönüşüme direnciniz aslında İçsel olarak sanki böyle bir özgürlüğümü kaybederim kaygısından daha çok sirayet edecek olarak anlatılıyor. Ama <clears throat> bir ilişki bir insanın özgürlüğünü kısıtlamaz. Öncesinde açık açık bazı konular konuşulursa. Birlikteyken de insanlar özgür olabilir. Önemli olan ilişkiden ne beklenildiğini, nasıl bir düzen arzu edildiğini <clears throat> en başından konuşmaktan geçiyor diyor. Evet, buradaki durum bu. Tabii doğrusunu Rabbim bilir. En doğru kararı da elbet siz alacaksınızdır kendi akışınıza göre. Ama bu açılımda bana anlatılanlar bu yönde oldu. Umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki açılımlarda tabii enerjileri takip etmeye devam ederiz. Evet, başka bir şey var mı diye bakıyorum ama tamamdır herhalde. Başka bir şey göremiyorum çünkü. Durum bundan ibaret yükselen kovalar için. Umuyorum en iyi kararı kendiniz için alırsınız. Yıldızlar ışığınız, gökyüzü rehberiniz olsun. Her şeyin en güzeli sizin en yüksek faydanıza olacak şekliyle hayatınıza dahil olsun inşallah. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendi akışınızda, kendi kuzey ay düğümünüzde, kendi özlerinizde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.